Bu anne iki oğlunu tatile eyalet sınırının ötesindeki babalarının evine gönderdiğinde içlerinden sadece birinin geri dönebileceğini hayal edemiyordu. 4 yıl sonra kayıp çocuk onunla temasa geçmeyi başardı ve polis gerçekten dehşet verici bir şey keşfetmek için onun tutulduğu yere gitti. Gregory, annesi Lisa Smith ve küçük kardeşi Samuel'le Orlando, Florida'da yaşayan 9 yaşında tatlı bir çocuktu. Gregory'nin babası, anne ve babasının ayrılmasından sonra çok uzaktaydı. Çoğu insan gibi Lisa da Gregory ile tanıştığında hayatının aşkını bulduğunu düşünüyordu. Başlangıçta ilişki iyiydi ama zaman geçtikçe çatlaklar ortaya çıkmaya başladı ve Lisa ile Gregory ilişkiyi bitirmeye karar verdiler. Hiç evlenmedikleri için yasal olarak boşanmak zorunda kalmadılar. Ancak birlikte çocukları olduğu için birbirlerine karşı medeni kalmaya karar verdiler. Gregory taşınma niyetini dile getirdi ancak çocuklarının yetiştirilmesi için maddi katkıda bulunmayı isteyerek kabul etti. Bu onunla Lisa arasında yapılan resmi olmayan bir anlaşmaydı. Baba bir çocuğun kimliğinin önemli bir parçasıdır ve Gregory umutsuzca babasıyla bir ilişki kurmak istemektedir. Her gün okuldan eve geldikten sonra ona telefon ediyor ve onu etkileyen yaşam olaylarının ayrıntılarını paylaşıyordu. Aralarında yaklaşık 700 kilometre olmasına rağmen babasını seviyordu. Gregory Senior, Samantha Davis adında bir kadınla tanıştığı Atlanta, Georgia'ya taşınmıştı. İkisi birlikte yeni bir hayata başlamışlardı ve aynı zamanda kendilerine ait bir aileleri vardı. Sorumlu olduğu bu yeni aileye rağmen aynı zamanda Gregory Junior ve Samuel'in hayatlarının bir parçası olarak kalmak istiyordu. İşte bu yüzden Lisa'ya çocuğun onu ziyarete gelip yeni ailesiyle tanışıp tanışamayacağını sordu. Lisa, Gregory'e oğullarıyla kaliteli zaman geçirmesi gerektiğini bildiğinden mutlu bir şekilde bu teklifi kabul etti. 2010 yılının güneşli bir gününde çocuklar babalarıyla biraz vakit geçirmek için seyahate çıktılar. Tatil bittiğinde Lisa oğullarının dönüşünü sabırsızlıkla bekliyordu. Boş zamanın tadını çıkarmıştı ama sevgili çocuklarını eve geri getirmeye hazırdı. Ancak büyük bir şaşkınlık ve üzüntüyle eve dönen yalnızca Samuel oldu. Ondan veya Gregory'den en büyük oğlunun nerede olduğu hakkında herhangi bir bilgi alamadı. Hiç tereddüt etmeden Orlando Adliye Hizmetleriyle temasa geçti ve onlara oğlunun ortadan kaybolduğunu bildirdi. Eyalet sınırlarını aşan bir velayet meselesi olduğu için yerel polis olaya karışmadı. Bir tatil ziyareti olması gereken şey Gregory Jr.'ın kayıp kaldığı korkunç 4 yılın habercisiydi. Lisa bu zamanlarda oğluyla hiç konuşmadı ama yüreğinde onun hala hayatta olduğunu hissetti. Aynı zamanda babasının ortadan kaybolmasındaki rolü hakkında da güçlü şüpheleri vardı. Ancak onun bu olaya karıştığını doğrulamak imkansızdı ve oğlunu hiçbir ipucu olmadan bulmak samanlıkta iğne aramak gibiydi. Bu annenin yaşadığı kargaşayı yalnızca hayal edebiliriz. Çocuğunun hayatta olduğundan emindi ama onları bulması için özel bir dedektif tutacak kaynaklara sahip değildi. Ve federal polis onu hiçbir yerde bulamadı.
Babasının yakınında bir yere olduğunu tahmin ediyordu ama şüphelerini kanıtlayacak hiçbir kanıtı yoktu. Hayatı oğlunu bulmakla meşgul oldu. Lisa'nın hayatının durduğunu hissettiği birçok gün vardı. Hala ilgilenmesi gereken Samuel vardı ama en büyük oğlunun yokluğundan dolayı kalbinde büyük bir boşluk oluşmuştu. Gregory Jr.'ın nerede olduğuna dair bir çağrı veya herhangi bir bilgi alma ihtimaline karşı telefonun başında saatlerce bekledi. Ardından 28 Kasım 2014'te Lisa'nın telefonuna hayatlarının gidişatını bir kez daha değiştirecek bir kısa mesaj geldi. Gregory Jr.'ın bir şekilde eline bir cep telefonu geçti ve annesine uzun zamandır beklediği ipucuyu göndermeye başladı. Bu kısa mesajda kendisinin esir tutulduğunu söylediği bir adres veriliyordu. Şaşırtıcı bir şekilde burası babasının evine karşılık geliyordu ve Lisa'nın oğlunun ortadan kaybolmasının arkasında Gregory'nin olduğu yönündeki şüphesini doğruluyordu. Bu onun beklediği bir şeydi. Gregory Jr.'ı aramaktan sorumlu polis memurları ayaklarının altında çim büyümesine izin vermedi. Eğer bu gerçekten bir kaçırma vakası olsaydı, çocuğu annesine geri vermek için ellerinden geleni yapacaklardı. Hiç tereddüt etmeden Atlanta, Georgia'nın eteklerindeki adrese doğru yola çıktılar. Orada evin bir tarafında garajı olan konforlu, tek katlı bir bina buldular. Eve vardıklarında Gregory Jr.'dan hiçbir iz yoktu ve evin tüm sakinleri onun ortadan kaybolmasının ardından onu gördüklerini inkar ettiler. Polis, George Jr.'ın hiçbir yerde bulunamadığını anladıktan sonra binayı terk etti. Kısa mesajın zavallı Lisa'ya yapılan acımasız bir şaka olduğundan şüphelendiler ve istasyona eli boş dönmek zorunda kaldılar. Bu arada Orlando'da endişeli anne polisin kendisine yeni bilgiler vermesini bekliyordu. Sonunda oğlunu bulduklarını düşünüyordu ama memurlar ona küçük Gregory'nin hala kayıp olduğunu bildirmek zorundaydı. Ancak oğlunu bulmasına ve onu perişan haldeki annesi ve erkek kardeşine yeniden bir araya getirmesine yardım etmek için çevrilmemiş taş bırakmayacaklarına söz verdiler. Ertesi gün sabahın erken saatlerinde Gregory Jr. annesine tekrar mesaj atarak önceki gün açıkladığı adresi doğruladı. Polis yine babasının evine yönlendirildi. Bu sefer Gregory Jr. polisi adım adım daha sonra gizli hapishane olarak adlandıracağı yere yönlendirildiğinden emin oldu. Polis daha önce garaj dahil tüm evi aramasına rağmen çocuğu bulamamıştı. Şimdi garajın yukarısındaki izolasyon alanında çamaşır dolabının arkasına gizlenmiş sahte duvarı aramaya yönlendirildiler. Bu hikayenin inanılmaz gerçeği çocuğun onu kurtarılmasında etkili olduğudur. Tüm umutları tükenmiş gibi göründüğünde çalmayı başardığı akıllı telefonundaki gizli uygulamayı kullanarak annesine ulaşmanın bir yolunu buldu. Lisa nihayet Gregory Jr.'ın bulunduğuna dair çağrıyı aldığında bir dakika daha bekleyemedi. Hemen arabasına bindi ve oğlunu Atlanta'da almak için Uzun mesafe kat etti. Gregory Jr.'ın son 4 yıldır yaşadığı koşullar hakkında hangi bilgilerin açıklanacağını kimse bilmiyordu. Polisin o gün keşfettiği şey dehşet vericiydi. Gregory'nin tutuklanmasına yol açtı ve evde Samantha Davis ve reşit olmayan 3 çocuk daha vardı. Ebeveynler sahte hapis, çocuklara zulüm ve adaleti engellemekle suçlandı. Başlangıçta Gregory Jr.'ın babasını ziyareti hoş bir deneyimdi ancak eve dönme zamanı yaklaştığında babası annesinin bir daha eve dönmesini istemediğine onu ikna etti. Oğluna Gregory'nin Junior için mali nedenlerden dolayı babasıyla kalmasının ve yalnızca küçük Samuel'i geri göndermesinin daha iyi olacağı konusunda hemfikir olduklarını söyledi. Kardeşi dönüş sırasında neler olduğunu anlayamayacak kadar küçüktü ve bu nedenle Gregory'nin nerede olduğuna dair hiçbir bilgisi olmadan annesinin yanına gelmişti. Gregory Jr. bir süre ortaokula devam etti. Ancak okuldaki bir danışmanla konuşup aile dinamikleri hakkında bazı bilgiler verince okuldan alındı. Ne yazık ki danışman şüphelerini polisle paylaşmamıştı. Ailenin diğer çocukları evde uyurken yalnızca Gregory Jr.'ın garajda derme çatma bir yatağı vardı. Ceza için babası ve üvey annesi onu yiyecekten mahrum bıraktı. Diğer çocuklar Noel için hediye alırken Gregory dışarıda bırakıldı. Ona hiçbir zaman bir oğul gibi davranılmadı. Daha çok ev hizmetçisi gibi davranıldı. Birisi geldiğinde Gregory'yi gizli tutmak için babası tarafından garajdaki gizli duvarın arkasına saklanmaya zorlandı. Sonunda kurtarılıp sevgi dolu annesinin yanına döndüğünde polis onu orada buldu. Gregory Jr.'ın onlara zarar verme niyetinde olmadığını ve hapse girmelerini istemediğini duymak şaşırtıcıydı. Bunun yerine annesine geri döndüğü için son derece minnettardı. Bu yeniden birleşme onun isteyebileceği en güzel hediyeydi. Yargıçlar onun konuyla ilgili görüşünü kabul etti ancak duruşmaya devam etti. Sonuçta bu iki kişi küçük çocuğu normal bir çocukluktan mahrum bırakmıştı ve sorumlu tutulmaları gerekiyordu. Neyse ki Gregory Jr. artık ait olduğu yere geri dönmüştü ve sonunda onu gerçekten seven insanlarla çevrili normal bir hayata devam edebilmişti.